Herkese merhabalar. Bugün sizlere Sevgililer Günü'ne özel kalpli ekler, kalpli profiterol yapıyorum. Şahane bir tarif. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kremamızı yapmakla başlıyoruz. bir litre kadar sütü şöyle tencereme aldım. İçerisine altı yemek kaşığı kadar mısır nişastası koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar un koyuyorum. iki adet yumurta ekliyorum. iki paket vanilya ekleyerek güzel bir şekilde kaynayıp kıvam alana kadar karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum ve katı bir kıvama geldikten sonra içerisine yüz gram kadar tereyağı ekliyorum ve güzelce karıştırıp eriyene kadar şöyle karıştıracağım. Ardından üzerini tamamen streç filmle kapatıyorum. Hiç hava almayacak şekilde oda sıcaklığına geldikten sonra e, dolapta yaklaşık dört saat kadar vaktiniz varsa bir gece önceden yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir krema olacaktır. Bu arada ben de hamurumu yapmaya başlıyorum. Hamurum için arkadaşlar şöyle bir su bardağı kadar suyu tencereme alıyorum. Ardından içerisine bir yarım paket kadar margarin ekliyorum ve güzelce margarinim eriyene kadar tahta bir kaşıkla şöyle karıştırıyorum. Ardından içerisine bir yemek kaşığı kadar şeker ve bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıp son olarak bir su bardağı kadar unumu ekliyorum ve hamur haline gelecektir zaten. Unun kokusu çıkana kadar güzelce karıştırıyorum ve daha sonra ocaktan alıp ılımaya bırakıyorum ara ara karıştırarak. Evet, oda sıcaklığına hamurumuzu mutlaka getiriyoruz. Kesinlikle sıcakken yumurtaları eklemeyin arkadaşlar. Şimdi dört tane yumurtayı teker teker ekleyerek şöyle her seferinde mikserle çırpıp güzelce homojen bir kıvama getiriyorum. Ve dört yumurtamı yaptıktan sonra hamur kıvamına gelecektir. Bir sıkma torbasına alıyorum ben. Ve daha sonra ben daha önceden yağlı kağıdımın üzerine gıda kalemiyle kalplerimi çizmiştim düzgün bir şekilde. Sizler elinizde de direkt yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlayıp yaptım arkadaşlar ve yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında, kesinlikle sıcak olmalı fırınınız, tam kırk dakika kadar pişiriyoruz ve kesinlikle arkadaşlar ilk otuz beş dakika kapağını mutlaka açmayın arkadaşlar. Açarsanız e, sönecektir çünkü hamurunuz. Evet, hamurum pişerken arkadaşlar ben de kremamı dolaptan çıkarttım ve streç filmini açarak içerisine iki paket kadar toz krem şanti e, katıp mikserle güzelce krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum ve sıkma torbasına alacağım. Sizler krem şanti katmak istemezseniz katmayabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel bir kremanız olacaktır. Bu arada profiterollerim şahane bir şekilde kabarmışlar. Tam kırk dakika kadar sonra ben kapağını açtım. Gördüğünüz gibi hiçbir sönme olmuyor arkadaşlar. Şimdi fırından çıkartıp tamamen soğumalarını bekleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi profiterol hamurlarım şahane olmuşlar. Hiçbir şekilde sönme yok arkadaşlar. Ee, söylediğim bütün püf noktalarıyla yaparsanız hiçbir şekilde sönme yaşamazsınız. Şimdi ben içlerine kremamdan sıkacağım. Ben ucuna sivri bir uç taktım krema ucumu. Ee, daha sonra bu şekilde tam ortalarını sıkacağım ben. Çünkü e, kırmızı şekilde yapacağım ve çikolataya batıracağım. yüz gram kadar bu arada bitter çikolata veya sütlü çikolata eritebilirsiniz. Ben kırmızı glazür kullanıyorum arkadaşlar bunun için. Ee, sizler farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Veya e, profiterollerinizin arasını bıçakla kesebilirsiniz sıkma torbanız yoksa. E, içine direkt kremayı sürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hepsini aynı şekilde yapalım. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra kırmızı glazürümü arkadaşlar şöyle ön kısmını batırıyorum ve daha sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Ben bazılarını da çikolatalı yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben şöyle pasta süsüyle süslüyorum ve daha sonra farklı bir tabağa da alacağım arkadaşlar ve üzerine e, kremayla süsleme yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir de kakaolu olarak da, yani çikolatalı olarak da yaptım ben. Sizler direkt bolca çikolata sosu da döküp yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de yiyebilirsiniz. Ben yarısını da o şekilde yaptım. Evet, profiterollerim hazır. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel görünüyorlar. Sevgililer Günü'ne özel farklı bir tarif yapmak isterseniz bu tarifi kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere şöyle kesip iç kısmını da göstermek istiyorum. Gerçekten şahane, hiçbir şekilde hamur olmayan bir tarif. Denerseniz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.